Seda geliyor efendim. Ay hoş geldin.
Hoş bulduk.
Heyecan mı var?
Evet, çok, çok heyecanlıyım.
Kıyamam sana. Eli yüreğinde geldi.
Kalbimi alıp da geldim.
Kalbini alıp da geldi.
Evet.
Wow. Duydun mu Ali?
Evet, duydum.
Merhaba Ali Bey.
Merhaba, hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Nereden geldiniz?
İzmir'den geldim.
Aa, ne zamandır İstanbul'dasınız?
İki gündür İstanbul'dayım.
İzmir'de ailenizle beraber mi yaşıyorsunuz?
Evet, ailemle beraber yaşıyorum.
Kaç kardeşsiniz?
Ee, dört kız iki oğlan var bizde. Altı kardeşiz. Kalabalık bir ailemiz var.
Maşallah.
Maşallah.
Neler yaparsınız? Nelerden hoşlanırsınız?
Bayan kuaförüyüm. Ayrıca estetisyen.
Estetisyen çok güzel.
Ee, ortak olarak dükkanımız var.
Aa ne güzel.
O şekilde.
Yaşınız ne kadar bu arada?
Efendim?
Yaşınız ne kadar? Kaç yaşınız?
Yaş yirmi sekiz yaşındayım.
yirmi sekiz mi?
Evet ama göstermiyorum.
Hiç.
Evet.
Hiç yirmi sekiz değilsin yani gö- görsel olarak. yirmi bir, yirmi iki anca derim.
Evet.
Ay canım minyon. Ne güzel. Ah işte çaylar da geldi. Güzel. Gel Ercan. Çay borcum var yazmıştın değil mi karta Seda?
Evet, çay borcum var ve çayımı burada değil de dışarıda içmek istiyorum devamını getirmek için.
İkinci bardağı da dışarıda inşallah.
Benim benim borcum bitti, <laughs> değil mi?
Evet.
Aa yok. O öyle.
Ali Bey.
Kimin alıyor canı, çay gelsin, çay gelsin. Akşam olsun fincanı, çay gelsin, çay gelsin.
Çay geldi, çay geldi. Ne güzel de çay geldi.
Çay için, çay için çok teşekkür ederim.
Afiyet olsun.
Teşekkür ederim.
Biraz kendinizden bahsedin.
Çalışıyorum. Ee, çok fazla vaktim olmuyor. Ee, kitap okumayı çok seviyorum. Kitap yazıyorum.
İzmir'de İzmir'de çalışıyorsunuz değil mi?
İzmir'de yaşıyorum.
Orada da çalışıyorsunuz.
Ali kaç şekerli içiyordun sormadık ama.
Evet.
Bir tane attım, yeterli.
Yeter mi? Senin canın tamam mı Seda şekerler?
Evet.
Bisküvit miskevit bir şey ister misin?
Azsa ben de bir tane fazla verebilirim şeker.
Aa ister misin? Fazla diyor benim şekerim diyor. İster misin şeker?
Tabii ki.
Aa yoksa
Alabilirim, şuradan verebilirsiniz.
Ali Seda'ya şeker veriyor. Kesme şeker. Oo.
Teşekkür ederim.
Ay bir açık çay da ben alabilir miyim? Ayıp olmaz değil mi sizlere efendim? Ekran başındaki seyircilerimize de sorayım. Eğer Zuhal Topal çay içmesin diyorsanız sıfır iki yüz on iki yedi yüz iki on sekiz on sekizi arayın, hemen bırakırım o çayı tekrar.
Ben
Canım çekti ayol.
a, a- alabilir miyim alt
Sağ ol Murat amca. Ne istiyorsun gene?
tabağı?
Tabağını istiyor.
Çay çok sıcakmış.
Seda da ona çay tabağını geri verdi. O ona şeker verdi, o da ona tabağı verdi. Ama yanlış oldu tekrar. Sen niye kendi tabağını?
Hayır, doğru verdim.
Niye verdin ona kendi tabağını?
Ayrılmasınlar diye. Ay, ay.
Ayrılmasınlar. Tatlış. Aa. Dur bakalım, değişik bir karşılaştırma oluyor ha. Seda.
Ali Bey'i ekranlarda çok gördüm. Ee, Ali Bey'in şu kelimesine çok takıldım. Ee, aradığım insan şu paravanın arkasında bir gün geleceğini bildiğim için e, o kişiyi bekliyorum dedi.
Evet, öyle bir şey söyledim.
Aslında bu cümle beni çok direkt üstüme alındım. Yani çok ciddi şekilde etkiledi. <laughs> Ee, evet.
O benim diyorsun. Süper.
Nasip diyelim gene de ama
İnşallah. Seda nasıl biridir? Biraz karakteristik özelliklerinden bahseder misin?
yani şöyle söyleyeyim, çalışıyorum, çok fazla vaktim yok.
Ne güzel, ne mutlu sana.
Arkadaşlarımla dışarıya çıkabildiğim kadar çok nadir. Hani o şekilde.
Hı hı.
Ya evde vakit geçirmeyi gerçekten çok seviyorum. Ee, piknik falan olayları, yani insanlardan uzak, böyle sakin sessiz yerler, doğayla iç içe falan.
Piknik ne güzel. Ne güzel.
Evet.
Çok da bunlara müsait bir yerde yaşıyorsun. İzmir'in neresindensin?
Evet. Bornova, Kemalpaşa falan yakın.
Bornova, ne güzel Bornova. Kayınvalidem orada yaşıyor benim. Selamlar, saygılar Nesrin anneciğim, öpüyorum ellerinden.
Yani alanlarımız çok müsaittir.
Evet, biliyorum.
Yemek yapmasını bilir misiniz?
Piknik olarak, yeşil alan olarak.
Madem evde zaman geçiriyorsunuz.
Anlayamadım.
Ee, evde zaman geçirmeyi seversiniz ya, o zaman yemek yapmasını da biliyorsunuzdur.
Evet. Ben çalıştığım için ailem yapıyor yemeği. Yani o yüzden çok fazla hani çok çeşit bildiğimi söyleyemem.
Hmm.
Çok teşekkür ederim. Oo, paşa çayı. Sağ ol.
Kaç senedir çalışıyorsunuz?
Sekiz senedir.
yirmi yaşından çalışıyorsunuz.
Evet.
Bravo.
Bravo. Erken yaşta çalışma hayatına
Evet.
Evet.
atılmış. Kitap da yazıyormuşsun.
Hı hı, evet.
Aa, ne üzerine?
Anne, çocuklar üzerine.
Aa, ne güzel.
Evet.
Böyle bir yeteneğin mi var? Hobi mi?
Hobi olarak değil, yani e, tam olarak son kısımlarındayım.
Böyle.
Baskısını falan da yaptırmayı düşünüyorum.
Bitiyor. Hadi hayırlı olsun.
Evet.
Kitabı çıkacakmış Ali. Ne güzel.
Evet, hayırlı olsun.
Teşekkür ederim.
Başka ne söyleyeyim? Ee, arkadaşlardan yorum alalım.
Kendi ellerinle yaptın değil mi o hediyeyi de?
Evet evet.
Vallahi yetenekli kız.
Ya burada sloganı çok seviyorum ya, çay gelsin.
Aha, ondan çok güzeldi vallahi.
Evet.
Bak kendisi yapmış.
Ne yapmış?
Becerikli o mumu kendisi yapmış.
Aa, çok iyi.
Bravo. Hanife abi sen de o kaplanı almışsın. Rahmetli Ra- Marlon Brando gibi Godfather.
Evet. Ee, hanımefendi hoş geldiniz.
Evet. Geliyor geliyor.
Hoş bulduk.
Şimdi Ali e, ne olursa olsun ister olumlu ister olumsuz hanımefendiden e, gerçekten öğrenecek bir şeyler var. En azından ve gerçekten bir çaya çıkmanı isterim. Çok asil, çok hanımefendi.
Değil mi?
O kadar.
O kadar. Havaya girdin Hanife abi. O kadar. Peki Sayın Corleone. Peki açalım biz paravanı. Bakalım çayın devamı gelecek mi?
Olmaz civanım imkansız, vazgeçmek olmaz. Ben sana varmazsam eğer gözüm açık giderim. Oynar gider yarım aklımda, ben de durmam. Ben seni almazsam eğer mahvolurum biterim. Sen yeter ki sev kulun olayım, bir dile bin yıl kölen olayım. Koynuna koynuna dolanayım mahşere kadar. Sen yeter ki sev.
Merhaba.
Evet Seda Hanım, gerçekten yirmi sekiz yaş göstermiyorsunuz.
Değil mi?
Çok çok aşağı gösteriyorsunuz. Ee, hediyeniz için de çok teşekkür ederim. Geldiğiniz için de çok teşekkür ederim ama kararım maalesef olumsuz.
İyi, tamam. Ben teşekkür ederim. Çay sözü almıştım.
Ay. Bak çay sözü almıştım diyor.
Ama
Seda'dan itiraz var.
Ama burada değildi.
yani ne fark eder ki burada konuştuklarımız zaten arkada da farklı bir şey konuşamayacağız.
Fark eder.
Zaten aynı şeyler konuşacaktık. Ve sizin hakkında bayağı bilgi edindim konuşurken. Ben hani siz de kendiniz de biliyorsunuz, beni izle, izleyip gelmişsiniz.
Evet.
Ben söylediğim gibi paravan açıldığında en azından bir şeyler hissetmem lazım. O yüzden e, şu an boşuna çıkmış, boşuna konuşmuş oluruz.
Anladım. Anlayışla karşılıyorum.
Burada oldu, ben çıktım, çok kötü tepkiler aldım. Daha da kötüye gidiyor öyle olunca. Çok üzgünüm, çok
Zuhal abla bir şey
Tamam.
affedersiniz.
Kim?
söyleyebilir miyim?
Ha Begüm. Efendim?
Buradan şeye anlam veremedim. Gamze dedi ki ben izin veriyorum çaya çıkabilirler dedi.
Nasıl?
İzin vermiyormuş, çaya çıkamazlarmış.
O ne demek Gamze ya? Şaka herhalde, espri yaptı.
Seda'nın da zaten bu yaptıklarını samimi bulmuyorum.
Aa.
Arkada gördüğüm kadarıyla hiç samimi bulmuyorum.
Saygı görüşünüz sizin o.
Hiç samimi bulmuyorum.
Tanımıyorsun ki nereden o kanıya vardın yani?
Seni. Tanımıyorum ama iki günde tanıdım diyelim. Benim de kendime göre bildiklerim var. O yüzden hiç samimi bulmuyorum. O yüzden izin vermiyorum dedim.
Bu sizin görüşünüz.
Çık.
Ali Bey zaten gereken cevabı verdi.
Ben de kendi görüşümü söyledim zaten. Hı?
Ali Bey gereken cevabı verdi bana.
Önce söyleyeceğim.
Olumlu veya olumsuz her türlü sonuç için geldim ben buraya.
Her neyse tamam, samimi bulmuyorum o kadar.
Bulursun bulmazsın, senin düşüncen yani ama dile getirmeni de ben çok hoş bulmadım.
Evet.
Neyse peki. Sedacığım devam et, sen çok cicisin.
Hayır.
Gidiyor musun?
Evet gidiyorum.
Peki ben çok mutlu oldum senin gibi tatlı bir kızı tanıdığıma.
Ben teşekkür ederim.
İyi bak kendine, mutluluklar diliyorum sana.
Siz de.
Sakın gelme, dönüşüm yok, çok uzaktayım.